Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Hoca ağaçlar çatırtıyor.
Dünyanın en derinliğine iniyormuşum gibi hissediyorum şu an. Bakalım rivayetler doğru mu? Yerdeyim. Dişleri falan filan var böyle. Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Şu gözlüğü bir çıkartayım. Size konuşurken bazen utanıyorum gözlüklü olunca. Bugün Antalya'da değil Türkiye'de daha önce yapılmamış bir içeriği yapmak için Burdur Bucak'a gideceğiz. Tabii ki de kimle gideceğim? O sürpriz. Şimdi onu almaya gidiyorum zaten. İnanılmaz bir video. Şu an bu videoda izleyeceğiniz her şeyi ilk defa göreceksiniz. Ben de çok heyecanlıyım. Olayı size şöyle anlatayım. Burdur Bucak'ta bir obruk var. Obruk oluşmuş. Obruk nedir? Böyle kara delik gibi bir şey arkadaşlar. Toprak zeminin çökmesiyle birlikte yer altındaki boşluk açığa çıkıyor ve o köyün etrafında da farklı rivayetlerin olduğu söyleniyor. Köylülerle de konuşacağız. Bu rivayetler doğru mu değil mi? Hepsini öğreneceğiz ve o obruğun, kara deliğin içine gireceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki böyle halatlı şeylerde hep bir düşme vakası falan oluyor. Yapacak bir şey yok. Koyunu gidiyorsan kurda hazırlıklı olacaksın. Arkadaşlar yayalara her zaman yol verin. Bak bak dingile bak dingile. Vermiyordu az da, o da verdi. Günaydın Bekir abicim. Şöyle alayım abi ben.
Merhaba.
Arkadaşlar bahsettiğimiz adam Bekir Çeliker. Instagram hesabını aşağı koyuyorum. Yani hocaların hocası, bu videoda olmazsa olmaz, yine tam destek bize.
Hadi bakalım, Türkiye'nin ilklerini yapmaya devam ediyoruz.
Bugün Türkiye'de bir ilk değil mi?
Evet, Türkiye'de bir ilk olacak.
Tebrik ederim, haydi.
<laughs> Hadi başlayalım.
<laughs> Arkadaşlar bizim yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz var.
3 saatlik yol var.
Bucak'a gideceğiz. Bucak'ta bir köye uğrayacağız. Köye uğradığımda artık kaydı açarım. Oradaki halkla birlikte bir obruk tartışması <laughs> yapacağız galiba.
Umarım.
Biz şimdi Hisar köyüne geldik.
Şeyse öğle namazını kılak hadi.
Kılalım abi.
Tam namazdan sonra da konuşuruz. Bulduk. Sağdan soldan kimse görmeden dedik ya, Allah görür. Telefon sessiz yok.
Allahu Ekber.
Kara delik varmış.
Ha, şeye gidecekler mağara.
Yani kara deliğe bir uğrayacağız. İşte
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
başımıza bir şey gelmeden de abdestimizi alıp namaz kılalım dedik.
Yok gördüm de herhalde dedim sağa solu çekecekler muhtemelen. Lavaboyu aradığınızı tahmin ettim de.
<laughs> Evet, lavaboyu aradık.
Evet, evet.
<laughs>
Peki oraya göre rivayetler varmış. Yani işte Karadeli'ye bir gelin düşmüş, ondan sonra oradan Antalya'dan çıkmış. Böyle birçok söylenti var da siz
Valla ben değil amcalarıma sorar.
ne biliyorsunuz abi o kara delikle ilgili veya böyle bir hikaye?
Öyle söylentiler evet biz de duyduk da yani yalnız gözümle görmüş bir şey değil.
Ne tür söylentiler var?
Kadın düşmüş.
Evet.
Antalya'dan çıkmış diye böyle söylentiler duyduk. Ama eskiden yani.
Zamanında. Evet. Başka ne rivayetler vardır?
Başka bir vahit duymadık yani.
Tehlikeli mi orası? Biz ilk defa.
Telle etrafı normal
Tabii etrafı tellerle çevrili olduğu için biraz riskli.
Hı hı.
Çok yanına yanaşmamak lazım dibine. Zaten hani o önlem almışlar.
şeyden bakabilirsin, dibine bakabilirsin benim tam he?
Kaç metredir amca? Kaç metredir?
Vallahi metresi ucu görünmüyor yani. Taş attım 1-2 dakika sürüyor yani.
Tabii var var, bayağı var.
Oo.
Derin yani.
Sıkıntılı bir süreç
Evet, tamam.
Tabii böyle çanak gibi altı
olabilir yani öyle olduğu zaman.
Sen
Aynen aynen.
boş, altı tam boş. Üst bir kaya kütlesi kırılsa
üst azıcık daralıyor, ortaya inerken
Evet.
aynen genişliyor.
genişliyor, tabanı yine daralıyor.
O zaman oraya inilmezdi o zaman.
Aynen öyle. Yo, içeriye inemezsiniz zaten, riskli.
İnme şansın yok canım. İçine inme şansın yok.
Etrafını tellerle çevirmişler. Biraz yanaşıyorsunuz işte, oradan selfie çekebilirsiniz.
Hı hı.
Video çekebilirsiniz de içeri inmek imkansız zaten, değil mi? İçeri insen çıkamazsın zaten.
Vallahi zor bir süreç. Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Rica ederim, Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Oh be, içime bir rahatlık, ferahlık geldi. Bekir abi.
Şimdi huzurluca gidebiliriz paşam.
Arkadaşlar gerçekten hani yapacağımız iş çok tehlikeli.
Evet, solda.
Türkiye'de de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Gitmeden de hani Allah korusun başımıza bir şey gelir gelme olasılığı da var yani. Mevlana'mızı da arkamıza aldık.
Camiye giderek öğlen namazını kıldık. Çok riskli bir yer. Yaptığımız iş Türkiye'de hiç yapılmamış. Riskli bir iş. Başımıza bir şey gelirse en azından imanlı gidelim. <laughs> Sonra imanlı gidelim.
<laughs>
Namazımızı da kıldık arkadaşlar.
Köyden 2 kilometre sonra nihayet Kara Deliğe geldik. Buradan yukarı doğru gideceğiz. Şurada bir yerde.
Ulan ben bayağı bir tırstım. Böyle bir tırsma yaşamamıştım. Ben bildiğin hani uzayda kara delik bütün yıldızları, gezegenleri içine çekiyor ya.
Evet.
Oğlum burası da aynı onun gibi, ben tırstım. Ya çok yaklaşma. Yer kaygan. Ve şey yok.
Oha.
Yani görünmüyor, dibi görünmüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ozan çok yaklaşma.
Tamam.
Oğlum yaklaşma. Altımız boş.
Abi.
Ya şu anda buralar altı boş, komple boş.
Abo. İyi geldik abi, gördük.
Hadi gidelim.
Gidelim. YouTube Türkiye'de hani bu içeriği çekebilecek insan sayısı bir. O da Ozan Kuşcu. Birçok insan gelip buraya girmek istemiştir muhtemelen ama kimse cesaret edememiştir. Benim bile şu an kalbim inanılmaz inanılmaz derecede atıyor. Korkuyorum. Bekir hocam yanımda olmasa asla tenezzül etmem bu duruma. Ama güveniyorum. Korkumuzu yeneceğiz inşallah. Bakar mısınız? İnanılmaz bir kara delik gibi. Şuraya yaklaşamıyorum. Normalde şuraya giderim. Ama yok. Şimdi aşağıda ayı mayı da varsa, bir şeyler düştüyse.
Yok, ayı aşağıda ayı yaşamaz.
Abi bilmiyorum.
Neyle beslenecek ayı?
Obruğa inmeden önce Bekir hocamla olası iniş risklerini tartışıyoruz.
Bütün çıkışı sen yapacaksın.
Tamam, cumarla.
Yani atıyorum burası 80 metre ise 80 metre cumarlayacaksın.
100 kiloyum. Aşağı yukarı 93 oldum. 80 metre 93 kilo. Çek babam çek.
Bayağı bir dinleneceksin.
Arkadaşlar çok zorlu bir görev bizi bekliyor. Bekir hocam bütün ekipmanları şu şekilde dizdi.
Ama Ozan bir önceki gibi cumarı sıkıştırırsan kalırsın.
Öncekini hatırlatmayın hocam.
Bir önce de cumarı sıkıştırmıştın.
Yine sıkıştırsan kalırsın, heyecan yapıp.
İplerimiz, ekipmanlarımızın hepsi burada. Ne gerekiyorsa her şeyi aldık. Arkadaşlar bu kadar uğraşırken siz de videoyu durdurup videoyu beğenin, kanala abone olun. Yorumlarınızla bizi destekleyebilirsiniz. İzleyicilerin %85'i bize abone olmuyor. Yani izleyip çıkıyorlar kanaldan. %15 kısım abone oluyor. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim. Bir abone olun, bir beğenin.
Abone olun. Burada 5-6 kişi ekibin olması gerekiyor. Yok, keşke.
Vur vur dağcı komando. Kahvaltımızı yapıp hazırlıklara başlıyoruz.
Şimdi karşıya bir kılavuz ip atacağız. Atarsın değil mi?
Atarım. Verin hocam.
Evet Ozi, sendeyiz. Harikasın, süper. Tamam.
Oldu aynen.
Oldu oldu.
Şimdi karşıya geçiyoruz. Hava hattı kuracağımız için iki taraftan da emniyet noktaları oluşturacağız. Böylelikle ölüm riskini azaltmayı düşünüyoruz. Ama önce attığım ipi uçurumdan almam lazım.
Evet, içinden geçeceğiz.
Bekir Hoca'ya çok güveniyorum. Onun burada olması beni biraz daha rahatlatıyor bu konularda. Yani gerçekten işinde uzman. Emniyet noktalarını çok iyi belirliyor. Onda bir sıkıntı yok. Sadece şu yeryüzüne güvenmiyoruz. Altımız boşluk. İnanılmaz bir kara delik yani bu şey içine çekiyormuş gibi.
Çok fazla da gergi yapamayacağız. Kırılabilir bu. <laughs> O yüzden sağdan soldan bir sürü backup almamız gerekiyor.
Ana ipi bağladığımız ağaçlar çok küçük ve kırılabilirler. Bu yüzden arka taraftan da destek vermek için ağaç köklerinden emniyet alıyoruz. Ve ipi aşağı attık.
İpin yaklaşık 10 metre buradaysa 90 metresi gitti. Umarım 90 metreden daha düşüktür. Daha derin değildir. Yoksa dibe inemeyeceğiz. Araştırma yapamayacağız. 200 metre o zaman ip satın alman gerekiyor.
Arkadaşlar abone olursanız 200 metre alacağız ipi. <laughs> Şu an 100 aldık. Drone'dan kontrol edeceğiz. İp yere değmiş mi? Ben bir drone uçurayım hocam. Bir gelin bakalım bir.
Drone'u hadi birlikte.
Bir bakalım bir.
Şu yeşillerin orada. Dur. Hangi? Ha şurada bak, ip şu kırmızı. Şu. Şu. Evet bu. Şu.
İpi gördüm.
Hah orası.
Buradan iner mi sence abi?
Oradan vallahi şöyle bir baktım. Orada. Vallahi iner gibime geliyor ya. Ama bir de aşağısı karanlık. Kesinlikle iki tane kafa lambası alıyorsun.
Artık her şey hazır. En önemli kısma geçiyoruz. Bekir hocam şimdi bana öğreteceği sistemi elektrik direği üzerinde gösterecek. Aşağı özel bir teknikle ineceğim ve yukarı da çok özel bir teknikle çıkmam gerekiyor. İmkanlarımız doğrultusunda inanılmaz bir sistem kuruyoruz.
Çok küçük bir simülasyon yapıyoruz. Bak bu yukarısı ip.
Tamam.
Bu el kısmı. Tamam mı? Ama bak.
Tamam. Bekir hocanın anlattığı tekniği çok iyi öğrenmeliyim. Aksi halde inerken düşebilir ya da uçurumda sıkışıp kalabilirim. Şu an sınavdayız. Zamanımız kalmadı ve öğrendiklerimi hızlı bir şekilde uygulamam gerekiyor. Şu doğru mu hocam? Şu, dur.
Dur. Evet evet mükemmel.
Şu böyle dediniz.
Evet. Tabii.
Yoksa şöyle mi olacaktı?
Dur. Nasıl? Evet tamam ya sıkıntı.
Şöyle mi?
Dur. Olmaz. Evet. Yönü değişti. Tarafa yaklaş. Ağırlığını ver.
Vallahi okey.
80 metre gider misin böyle?
Giderim. Şu sistemi aşağıda da aynısını kurabilirsem giderim. Tekrar bir bakacağım arkadaşlar. Vallahi bile bak hani yokluktan arkadaşlar varlık yaptık bak hani yokluktan, elektrik direğinden. Yani varlık yaptınız <laughs> hocam. Bekir Çeliker abi. Arkadaşlar sistemi öğrendim. Bir tane daha pekiştiririm ve artık uçurumdan aşağı inebiliriz. Her şey hazır. Yavaş yavaş gidelim hocam isterseniz.
Ozi, havanın kararmasına bir saat var.
Burada mı kalsak bugün ya?
<laughs> Olabilir. Sen kanyonda kal, ben yukarıda kalayım. Sana erzak su gönderirim.
<laughs> Hayır hocam, olmaz.
<laughs> Göndermem, fırlatırım. <laughs>
Tüm eğitimi tamamladım. Hava kararmadan uçurumdan aşağı inmem gerekiyor.
Evet, biz gelmeden önce bir branda aldık. 5'e 4 metre boyunda. Çok fazla sürtünme oluyor. İp sağa sola gittiği için Ozan çok sağa sola gidecek. İp hasar görebilir. Hani ola ki Ozan orada, Ozan'a bir sıkıntı oldu. Ozan'ı benim çekmem gerekecek. Zor. <laughs> Bayağı bir zor.
Fakat bu esnada hava kararıyor. Arkadaşlar güneş gitti. Mağaranın içi kapkaranlık. Hava inanılmaz soğudu. Şu an ekstra riskli. O yüzden ekipmanları burada bırakacağız. Antalya'ya döneceğiz yarın <laughs> tekrar geleceğiz. <laughs> Bak bu video için nasıl uğraşıyoruz yemin ederim ya. Değil mi hocam?
<laughs> Sabahtan beri buradayız, yollardayız.
İkinci gün aramıza hocaların hocası Fahir Hoca da katılıyor. Önceki videolardan hatırlarsınız. Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Günaydınlar canım benim.
Günaydın Bekir abi. Ekip tamam arkadaşlar. Buz gibi ama. Arkadaşlar gün 2. Hava soğuk, rüzgarlı.
Çok fazla yaklaşma <laughs> buralara.
Öyle.
Bura altımız komple boşluk.
Emniyete gireceğiz öncelikle.
Aynen. Tabii tabii.
Emniyet her şeyden önce.
Her şeyden önce emniyet. Vallahi körü körüne hiçbir şey yapmayın. Çok riskli olduğu için emniyet noktalarını sikkeler ile çoğaltıyoruz. Hocam ne hissediyorsunuz?
Müthiş bir doğal oluşum. Bu gibi noktaları keşfetmek çok büyük bir ayrıcalık.
Hocam inilir mi? İnilir mi?
İnilmez mi? Biz ne günlere.
<laughs> Ya Fahir Hoca'ya kalsa gerçekten adam direkt inecek arkadaşlar. Şu adam kadar korkusuz olsam başka bir şey istemiyorum. Aşağı inmek için her şey hazırdı fakat ben hazır değildim. Heyecandan bildiğim tüm her şeyi unutmuştum.
Evet.
Evet. Bu olsun.
Heyecandan Ozi lan.
Hocam <laughs> her ayağı titriyor.
Oğlum. Aşağıda ne bok yiyeceksin sen ya da yukarıda.
<laughs>
Ben nasıl ineceğim falan deme sonra.
Yok yok, halledeceğiz.
Ozan ha, hazır mısın?
Evet hocam.
Ozan, Cumar'ın önce şu ay...
Artık zaman geldi.
Ozan, karabina biliyorsun nasıl kullanacağını.
İpi bağlayabilirsin değil mi? Sıkıntı yok. Onda kullanırsın ben.
Evet evet hocam.
Teşekkür ederim.
Ozan, Cumar'ın şey aldım mıydı lan yartın yanında?
Yaparım onu. Cumarım. Tamam. Lan ya perlon ama karabine bir tane lazım.
Kara
Perlon şey takayım. Dur bir dakika şurada.
Al bir tane daha.
çanta manta aldım yanına.
Evet, şu mavi çantayı alacağım hocam. Ama onu siz nereye bağlayacağız?
Sırtına değil alta bağla.
Tamam.
Tamam mı? Sana bir tane de
Bu biraz fazla ne var içinde bunun? Drone mu var?
Drone, kamera, GoPro falan filan onlar var.
Tasın abi.
<laughs> Arkadaşlar inanılmaz heyecanlı. Allah'ım sen büyüksün.
Şimdi sen mi gidiyorsun açık olsun?
Dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani Türkiye'de değil, dünyada bir ilk. Bu obruğun içine daha önce kimse girmemiş. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ağırlığı gidecek. Hadi yol açık olsun.
Vallahi gidiyor mu?
Evet.
Siz gelmiyorsunuz mu?
Çek, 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 ipi çek.
Ay kim çekecek seni?
<laughs>
Çek, çek.
Hocam kendinize iyi bakın.
Ay, başarılar tatlım.
Çok görüşürüz. Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ben bir gideyim bakayım bir obruğun içinde neler varmış. Hocam emniyette miyiz? Bismillahirrahmanirrahim.
Emniyettesin, emniyettesin, çekinme.
Arkadaşlar bazen korkmamanız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Engel olmak güzel.
Hocam oturayım mı ben?
Oturabilirsin.
O ot ağırlık, otur otur.
Her şey doğru değil mi hocam? Bir daha.
İpin esnemesi ne kadardır istesen bir tane bak bakayım. Şöyle bir eğil, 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 eğil. Evet.
Evet.
Devam et.
Şurası doğru değil mi hocam?
Nasıl?
Bura her yer doğru, her şey doğru.
Tabii tabii. Rahat yavaş yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Bismillah. Evet hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ozi ağaçlar çatırtıyor.
İyi mi? Bulunduğu nokta iyi mi?
Dünyanın
Ben de sabitleyeceğim çünkü.
en derinliğine iniyormuşum gibi hissediyorum şu an. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Neden böyle bir şey yaptım ben ya? Of, sistemimiz çok iyi, her şey çok güvenli.
Sabitliyorum ipi.
Allah'ım çok korkuyorum arkadaşlar.
Bekle abi.
Gerçekten daha önce hiç bu kadar korkmamıştım. Bir şey düştü.
Fahri abi sabitle.
Şu an aklıma kim geldi biliyor musunuz? Aşağı inince söyleyeceğim kimin geldiğini.
Ozi nasıl hissediyor?
Hocam yani korku.
Çanta denge sağlıyor değil mi? İşe yarıyor.
Evet çok iyi. Ağaçlar ne durumda iyidir hocam.
Ağaçlar sallanıyor. Bayağı bir gerildi.
Emniyet hazır.
İneyim mi?
Sen inmeye başlıyorsun.
İniyorum.
Yavaş yavaş Ozi'm. Dikkatli, kontrollü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz gri gri alışma sürecin olacak.
Hocam biz zaten doğuştan hazırız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım rivayetler doğru mu?
Fahri abi gelmeme gerek var mı?
İniyorum. Hiçbir şeyin sıkıntı yok. Burada bir tabiat oluşmuş içeride. Bakın indiğimiz yere bakın. Burada bir duruyorum. Çekim yapacağım. Burada yarasalar var. Çok sessiz. Dünyada bir yer gibi değil burası. Ha. Oh. Şurada bir set var, ondan korkuyoruz en çok. O sete de şu an gelmiyor. İp ucu ucuna yetişiyor galiba. Arkadaşlar içeride yarasa var. Bir mağara gidiyor içeri. Yani bilmiyorum, tek başıma iniyorum ya. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Of çok kötü kokuyor.
Şu sette bir geri kaldım. Şöyle kendimi döndüreceğim. Tamam. Çok iyi. Hayır, çok döndüm, çok döndüm. Lanet olsun. Hayır ya. JÖP operasyonu gibi oldu gerçekten. Hani ne hissettiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Korku var. Şu an daha çok böyle bir keşif yapıyoruz ya. Merak duygusu var. Ne olacak duygusu var. Bir an önce aşağı inmem lazım ama. Oo, yer altına indik lan. Duvarlara bak. Obo. Benim acil buradan çıkmam lazım ya. Hop. Son 10 metre. Şu an şey gibi bir oyun oynuyorsunuz ya, bölüm sonuna gelmişsiniz. Gerçekten bölüm sonu canavarı çıkacakmış gibi bir his var içimde. Bismillahirrahmanirrahim. Son 1 metre. Yerdeyim. Bir su içeceğim. Şöyle bir su getirdim hocam. 90 metrelik kara deliğin içine uzun uğraşlar sonucu inmeyi başarmıştım.
Fahri biz bu işi yapıyoruz gibi ya.
Ozan, nasılsın? Ağaçlar çok küçük, çok ince.
Şeydi abi, bir çektik Ozan'la. Sonra arkadan köklere bağladık abi.
İşin.
Kök kısımlarına.
Onlar da çok ufak.
Evet.
Şimdi şöyle, öyle bir ağır yük biniyor ki müthiş bir şey.
Bir kısmı da buraya biniyor ya yükü.
Bu daha bir de oraya baba yaptın ya, o da çok gönül rahatlattı.
Tabii.
Şimdi burası sıkıntı yok artık.
Hadi gelin başlayalım keşfe. Burası inanılmaz sessiz. Hani bu göçer mi acaba, altın boşluk mu acaba, bu devam ediyor mu onu bilmiyorum. Çok dikkat etmem lazım. Şuralara bir bakalım. Bu ne? Bir kaplumbağa kafatası mı? Bu bir kaplumbağanın kabuğu. Canım kaplumbağa kardeşim. Michelangelo buraya düşmüş. Bu ne? Şuralarda yılan bulan olur galiba, bir şeyler olur. Arkadaşlar bakar mısınız hani çok tehlikeli. Gerçekten elim ayağım titriyor. Tehlike, bunu atmışlar, hangi insan attıysa. Bakar mısınız ya? Oha, burada kemikler var. Leş var burada. Her yer leş. Bakar mısınız bunu arkadaşlar? Bu ne? Bak hani dokunmak istemiyorum ama çok kötü kokuyor. Baksana da hani bu kafatası ama dişleri falan filan var böyle. Geyik. Geyik bu. Evet, geyik kafatası. Geyik düşmüş. Bak boynuzları falan var. Arkadaşlar parçalandı zaten. Baksanıza geyik. Tamamıyla geyik kafatası. Bakalım daha başka neler bulacağız. Yine bir kaplumbağa. Kaplumbağalar neden düşmüş? Baksana full kaplumbağa burası. Şurada da yine kaplumbağa arkadaşlar. Burada bir şey yok. Şurası biraz daha gidiyor. Şurası daha korkunç. Yerin Yaklaşık 100 metre aşağısındayım. Yer altındayım. Daha önce kimsenin keşfetmediği bir obruğu keşfediyoruz. Çok heyecanlıyım. Aklıma hani dedim ya yukarıda birisi geldi. Ruhi Çenet geldi. Yani Ruhi abinin neler hissettiğini o kadar çok iyi anlıyorum ki. Allah'ım lütfen bir şey olmasın ya Rabbim ya ne olur. Yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Şöyle bakın arkadaşlar. Duvar yani burası. Yüzüklerin Efendisi'ndeki kapı geçidi gibi. Şuraya bir tane tılsım mılsım atsak kapı geçidi olacak yani neredeyse. Ben yukarı çıkana kadar henüz bu video bitmedi arkadaşlar. Çok tehlikeli ha. Şuradan bir tane taş düşse ve ipi kesse ben burada mahsur kalıyorum. İnsan izi hiç yok. Hep hayvanlar düşmüş ve ölmüşler. Vallahi başardık. Kafamıza koyduğumuzu yapıyoruz. Ama nasıl bir şey biliyor musun? Sessizlik. İnsana huzur veren bir sessizliği var. Hiçlik gibi bir şey. Buraya geleceksin abi, kafanı dinleyeceksin. Çünkü o kadar sessiz ki bir şey düşünmüyorsun. Sessizliğin içinde kayboluyormuşsun gibi. Şu duvarın önüne ismimi yazdım. Ozan. Gelirseniz buraya bir gün inerseniz, ki inmeyin, çok tehlikeli. Böyle bir fotoğraf atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. İzimizi bıraktık. Böyle yerlerde hemen keşfinizi yapıp zaman kaybetmeden çıkmanız gerekir. Oo, ben dedim ne oldu lan, İnsan cesedi bulduk sandım. Baksanıza adam yukarıdan kaskı atmış. Kask ne halde? Bayağı eşya atmışlar buraya bak. Hani bir sürü şey atmışlar arkadaşlar. Telleri falan atmışlar, elektrik direklerini falan. Çıkarken de herhangi bir yanlışımda burada mahsur kalabilirim. Herhangi bir hatamda, yanlış bağlamamda burada ölümcül risklerle karşılaşıp kalabilirim. Ve ben çıkacağım sistemi unuttuğum gibi. <laughs> Cumarlı sistemi yapmaya başlıyorum. Evet. Sistemi de yapabileceğiz mi bilmiyorum arkadaşlar yani. <laughs> Bekir abi bizi dövecek yapamazsak var ya. Adam diyor ki Ozan bak diyor hani öğrenmediğin şeyler var. Gel öğren. Abi diyoruz geliriz. Ne zaman gelirsin? Ne zaman? Geldiğin al noktaya bak. Kendimde bir huy daha çok seviyorum arkadaşlar. Çok çabuk öğrenirim her şeyi. Yani aylara yıllara ihtiyacım olmaz. Eğer bir şey başıma geliyorsa ondan en iyi şekilde ders alırım. Şimdi çantamızı arkadaşlar şöyle. Çantamız daha sonra gelecek bize. Şimdi bu aleti doğru düzgün takmamız gerekiyor. Allah'ım inşallah doğru yaparız. Dur bakayım bir. Cumarımızı taktık. Makara sistemimizi, işte bunu karıştırmış olabilirim şu an. Makara sistemi nasıldı hocam? Yani böyle geliyordu mu? Dur bakayım bir. Böyle geliyor. Makara sistemi de Buydu. Bu mudur? Doğru mudur acaba? Yani buradan gelip buradan gidecekti. Şimdi bir tane daha bir şey yapacağım. Ayak perlonumuzu böyle yaptık. Bunu geçirdik buradan ve bunu şuradan vurduk. Şu karabinadan emin olamadım arkadaşlar. Yani şuradan emin olamadım sadece. Tek bir şey yanlış gibi ama dur. Ayağımızı da geçirdik. Sanırım yaptım arkadaşlar sistemi. Bakacağız şimdi bir. Şöyle geldik. Vallahi şu an aslında iniş değilmiş. Çıkışmış zor olan arkadaşlar. Sanırım okey ya. Arkadaşlar yaptık gibi bir şey vallahi. Yani inanmıyorum ama inşallah olmuştur. Mağaradan artık kurtulmanın zamanı geldi. 90 metre kendimi dinlene dinlene yukarı çıkacağım. 10 metre mi ne oldu? Şöyleyim, hemen kaskı takmam lazım. Konuşamıyorum arkadaşlar. Çıkıyoruz bir şekilde. Sadece çürük diye korkuyorum. <laughs> Aynen, boşuna yapmamışız hocam. 80 metre cumarladım kendimi arkadaşlar. Çok az kaldı. Yaklaşık bir 20 metre falan daha kaldı. Mental sağlam. Kuvvet sağlam. Sanmayın kuyuya düştük diye geri çıkamayacağız. Arkadaşlar biz adı geçenlerle rakip bile değiliz arkadaşlar. Aynı yerde büyümedik. Aynı sofradan yemek bile yemedik. Ne yapıyorsun sinek kardeş? Ben sana iyi gelmem. Bir saat kendimi yukarı çektikten sonra nihayet başladığım noktaya geliyorum. Hiç kıpırdamamam lazım. Hocam. Hocam.
Ödül adamı.
Hocam.
Bravo ödül.
Başarmıştım. Sağ salim tekrardan karaya ayak basıp emniyetten çıktım. Yine Türkiye'de bir ilki yaptık. Çantam aşağıda.
Yeter mi?
Çantam için bir sistem oluşturuyoruz. Çantam da geliyor.
Fahri abi nasıl?
Ay çantam geldi, çantam. Arkadaşlar biz kimseyi yarı yolda bırakmayız. Çantamızı da sahip çıkar. Her şeyi alırız. Geride bizden adam kalmaz hocam.
Tamam tabii paşam.
Hele Bekir hocam hiç bırakmaz değil mi hocam?
Yok bırakma. Niye bırakayım? Seni hiç bıraktım mı o zaman?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Çantamı da kara delikten çıkartıp tüm ekipmanlarımızı topluyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten uzun uğraşlarımızın sonucunda harika bir videonun sonuna geldik. Ekibi alkışlıyorum ben bir. Herkes kendini alkışlasın hocam.
Asıl biz seni alkışlıyoruz Ozan.
Fahri hocam çok teşekkür ederim.
Cesaretinden dolayı.
Sağ olasın Bekir hocam, her zaman her daim her yerde.
Her zaman yanında.
Türkiye'de de bir ilki gerçekleştirdik. 90 metrelik obruğun içine inişimizi güvenli bir şekilde gerçekleştirip sağ salim çıktık. Hocalarıma bırakıyorum son sözleri. Bekir hocam ilk sizden başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya ilk videoda gördüğümde çok heyecanlandım. Kesinlikle bizim buraya inmemiz gerekiyor. Burayı keşfetmemiz gerekiyor ve ilk olmamız gerekiyor dedim. Dedikten sonra Ozan'la paylaştım. Ozan direkt atladı.
Obruk falan ne olduğunu da bilmiyor. Kaç metre olduğunu da direkt. Tamam abi diyor, sen diyor tamam diyorsan hadi gidelim dedi. Öylelikle başladı. Hocaların hocası Fahri Hoca sağ olsun bize yardımcı oldu. Yanımızda yer aldı.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Değerli dostlar, bu güzel iki kardeşim Bekir Çeliker ve Ozan Kuşcu böyle bir faaliyet yapacaklarını söyledikleri zaman tabii çok heyecan verici bir olay. Burdur Bucak Kara Delik Obruğu. Yani efsane bir olay. 90 metreye yakın derinliği olan bir obruk kolay bir iş değil. Hava hattı kurduk. Çok başarılı bir teknik çalışmamız oldu ve başarılı bir şekilde faaliyetimizi yapıp bitirdik. Buradan dostlara selam.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Türkiye'nin en iyi kanalı olmaya geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolara haberdar olmak için bildirimleri açın. Hoşçakalın, görüşürüz.